Şanlı Diyarlardan herkese merhaba. Evet arkadaşlar. Ee, herhalde astral ne olabilir? Uzaya mı ışınlandık bir önceki bölümde, yoksa başka bir şey mi oldu? Orada bir tane şövalye ölmüş. Tırsıyorum anne. Falan şeklinde başlıyoruz oyuna. Umarım keyifler yerindedir. Allah. Hiç ba- hiç basit değil. Acayip senkron gitmek lazım herhalde. Direkt babayı aldık ilk seferde. Koşsak komple öldük zaten ilk seferde. Burayı sonsuz geçmemizi istiyor da. Bak tak tak. Bir deşmeş yok mu ya? Deş atak. Deş atak. Bu geçerken geçmemiz lazım. Yukarıya bakıyorum, karaktere bakamıyorum şu anda. Hadi. Vallahi kazık ya. Oha. Bir daha mı buradan geçeceğiz? What is this? Oo. Çok sakat lan. Anam! Uzaylıların oraya varmışız biz, haberimiz yok. Aha, adamın yeri. Oğlum buna bakmak istiyorum artık. Hala dokunma diyor. Şu beş. Şu. Tower of Time'mış burası. Ne veriyorsun sen bana? Valla oğlum var ya, nasıl bir yere geldin? Dur dur. O, onu alacağım. Onu alacağım. Hedef o. Tamam, ben buradayım da. Oy! Arkadaşlar burası Eşek heriften kurtuldu. Yağlarım eriyor öldürdüğümde onu. Ho ho! Ha! Ha! Orada bir şey oldu. İyi bari buralar kolay. Oha! Vurdu eşşoğlu eşek. Lan! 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 Bu herifi hiç sevmiyorum ha. Oho! Çok sakat. Hadi be! Şimdi böyle dönüyor. Tamam. Şuradan anca yukarı çıkıp oradan onu alırsak e, düzgün bir şey yaparmışız gibime geliyor. Bak tık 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 tık. Lan! Puh!
Şöyle şey. Lan! Ben biliyorum başıma geleceğini. Hı. Oh iyi. Şimdi heh. Şimdi buradan gitmemiz gerekirse ne kadar sürüyor? Yavaş gidiyor esasında. Şu yukarıdan gidersek ne olacak? Eşit. İşte deş atamıyorum. Deş atabilsem. Aa, geçiyordum. Geçiyordum salak Mustafa. Şuradan geçeceğim, aşağı ineceğim. Tamam. Hoppa. Lan. Hop kaçtım. O ne lan? Hopa. Allah, burayı da geçtik. Allah! Lan nelere sevinir olduk ya. Nelere sevinir olduk. Wait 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 wait. Şuradan gelsek ne olacak onu merak etmiyor değilim ama hiç kaşınmayacağım. Allah, hopladım ve kazığı yedim bir tarafımı. Bin bile olmadı daha. Neyse ki bunun taktiği var. Şu dışarıdan mıçardan gidilebiliyorsa. Oo, düştük ama var ya iyi yırttık. Vursak. Oh, vurduk. Neydi şimdi burada? Dur. Ha.
Hı. Vuracağız. Karşıya atlayacağız. Ne olacak? Yukarısı açılıyor. Zıplaya zıplaya geçeceğiz. Hadi be! <laughs> İyiydi. Burası sonu mu acaba bunun ya? Değildir sanmıyorum. Ama kastırıyor. Acaba daha nasıl bosslar var? Hoppa geçtim. Hadi be. Oo, yine iyi kurtardık. Oo can. Ha, aşağıları da benim açmam lazım. Hoba ta orada. Allah belanı vermesin. Aa, bela okutturdu da bana. <laughs> Şimdi sol like'lardan ne eksiği kaldı bunun? Ömrümden ömür gitti. Yarimin gönlü gitti. Yaradana ni, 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 ni. Ben şansla maçla Allah. Oğlum. <laughs> Mustafa. Ağlayacağım şimdi. Platform oyunlarına basit diyen arkadaşlar alnını karışlar selam söylerim. Anladı onlar. Ha bunlar da doğru basit olabilir bazısına göre ama bana göre yok yemedi. Yedik. Bismillah dur şimdi.
Hoppa, vay, güzel hareket. Hmm. Dur şimdi. Yok burada. Dur şimdi şunu bir kesek. Şuradan da şöyle bir şey yapacağım. Lan in. Hile. Lan burada bir yerde. Bu ne lan? Oh şükür. Allah'ım şükür. Oh. Bu ne acaba? Dur bakalım. Oo, buraları geçeceksin. Vay süper. Hadi be yemedi. Burası çok şey ya, problem. La! Bu Mission Impossible lan bildiğin. Tamam şurayı da açtım ama gitmeyi hiç düşünmüyorum. Pıtı pıtı pıtı. Zıplamam gerekecek muhtemelen bazı yerlerde. Lan time of bilmem ne diyor. Bildiğin uzaylıların şeyine geldik lan. Daa! Neyse ki ölmüyoruz yani. Nasıl bir scrollsa bu. Oo, çok güzel göze de denk geldi. Oo. Oh be. Çok korkutuyorsunuz beni böyle şeylerde ama. Boss. Allah Allah. Nasıl bir şey. Hmm.
<laughs> Döte girdi kazık ama. Bir burada var, bir burada. Nereye gidiyoruz? Oo. Ortam sakat. Nereden nereye gideceğimi hesap etmeye çalışıyorum ama. <laughs> Aldım yine de. Aldım. <laughs> Gitti o. Gitti. Hmm. Tamam. Güzel ya. Mark'ın bir tanesini aldık en azından. Tamam, bir can çıksaydın lan. İyi, burayı da şey yaptık. Değişik değişiklikler var ama bu ne lan? Şimdi o oraya gidecek. Tamam dur. Lan! Pardon arkadaşlar. Ha, oha, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Oo, vuracağız. Hobo! O ne lan? Şunu da indirelim. Şuraya atlayacağız. Hobo! Basit esasında gözleri halletmek lazım. Gel lan buraya. Gel gel. Ne güzel öldün lan sen. Oo, can tamamlandı. Okey baby. Gidiyoruz bir şekilde. Şimdi o oraya gidecek. Ona, ona. Şimdi bu buraya gelecek. Buradan buraya, buradan buraya, buraya. Buraya, buraya. Buradan böyle.
İyi. Nasıl ya? Hı. Bir an geri dönmüşüz, nasıl yani dedim ama. İyi. Boss kokusu alıyorum. Allah! Boss kokusu dedim. Oo, gittikçe kapanıyor. Bebeğim, boss kokusu alıyorum. Anam. Baby. Yapma bana böyle şeyler. Boss kokusu alıyorum. Ahana. Ne test lan, ağzınıza suratınıza tüküreceğim ben sizin. Orka çakmaları var ya. Biri enerji oldu. Fırladı. Kaçtı. Yani. O ne lan? Adamlar buna mı dönüştüler? Abi. Abi. Güzel oldu. Alta vuruş yok. Var mıydı? Vardı lan. Oo, anladım ama. Suratına çaktım. Oho. Anladım ama. Ba Adamın kafasına şey dönmeye başladı lan. Allah! Yakalarsın. Ben de burada duruyorum ha. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Çok iyi ya. <laughs> Hadi ilkini de alayım lan şunu. Hadi be. Hadi be. Var ya iyi gidiyordum ha. Teknik buysa tamam. beş yüz kaç? Anas. Dur ölebilir miyim? beş yüz küsür. Ha dur bir dakika. Bebeğim. <laughs> Tamam ya. Alacağım, aldım ben. Zorlu bir boss'a karşı karşıyayız. bir milyon seksen sekiz bin cenabımız. Güzel güzel. Birkaç denememiz oldu. Biraz taktikleri zor gibi ama e, şeyini yapmanız gerekiyor. Hadi be. Wait. Hadi be, iki tane yedik. Sebepsiz yere. Lazer sıkacaksınız mı aşağı? Hadi. Sıkarsınız. En sevdiğiniz şey. Lazer sıkar mısınız aşağı? Oo. Yok yemedi. Bebeğim. Şöyle yapalım. Tıklat. Adam var sinek sinek şey yapar gibi beni yapıyor ha.
Oo. Şu olayı pek sevmiyorum. Başladı. En son ortada. Kaçmanın bir yolu bu. Süper. Ho! Yavaş. Ya niye tırmanamadım? Hı. Bu da iyi. Allah bismillah. Ortada. Hadi havada lazer yolla. Öl lan artık. Ho! Kodum mu orkukluk bir şey. Ne vurdum ben kafasına kafasına vurdum. Tam bizim üç tane elemanı indirdik herhalde aşağı. İyiydi lan. Bunlar ne bu arada? Geldim. Bir de sizle mi kapışacağım? Aşağı mı atlayacağız? Ne yapacağız? Ne oluyor lan? Oo, şapka. Şapka mı oldu? Ninja'dan samuraya mı döndü? Ne oldu? Bölüm devam ediyordur inşallah. Bizi geçmişe mi falan yolladılar? Nasıl yani? Abo. Böyle daha böyle Jix bir yapıya döndük de. E bizim paraları ne oldu? Paralar gitmiş.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sona geldik mi gelmedik mi bilmiyorum ama daha oynamaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Değişik şeyler var. Ama boss iyi kastırdı. Bundan sonra neler olacak Allah bilir. Arkadaş rap müzik yapıyor. <laughs> Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi oyunlar.